Herkese iyi bayramlar. Bugün sizler için bir bayram çekilişi düzenledik.
Nightmares creep while you and me repeat.
Kanala abone olup yorumlara Roblox kullanıcı adınızı yazmanız yeterli çekilişe katılmak için.
This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
Sizlere Ride Potion ve yanında kuzu veriyoruz.
Kryptonite desire, set my heart afire.
Evet, aslında Fly Potion hediye etmek isterdim. Ama kuzunun yanında Ride Potion daha güzel olur diye düşündüm.
Heart on fire. Set my heart afire.
Fly Potion da bir dahaki çekiliş artık.
Yeah.
Ve alıyorum. Bir tanesini aldım. Şimdi bunu kendim için aldım. Bir tane de sizler için alacağım Ride Potion. Aldım. Evet, şimdi almış olduğumuz kuzuda Ride Potion'u deneyeceğiz. Hemen unicorn'umuzu bırakalım. Benim kuzum bu. Benim diğer oyunlardaki kullanıcı adım Baby Kuzu olduğu için ismini bu koydum. Siz istediğinizi koyabilirsiniz.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
Evet, şimdi hazırsak Baby Kuzu'ya Ride Potion vereceğiz.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
Evet, bakalım nasıl olacak.
Nightmares creep while you and me repeat.
Evet, şimdi binelim bakalım.
This bittersweet heat is suffocating.
<laughs> Neden böyle oldu?
I'm waiting and always hesitating.
Evet. Ride kuzumuz hazır.
Kryptonite desires set my heart afire.
Sizler de Ride Potion artı bu kuzuya sahip olmak için çekilişe katılabilirsiniz.
Heart on fire.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Heart afire.